İşkence çektik ama ya.
Güzel karı kanka. Ekleriz amına koyayım, onu da ekleyelim. Zaten Tinder'a döndü amına koyayım. Bunu da ekle.
Hı.
Biraz seri bir oyun yapalım abi.
I got the Quadra Elimination Medal.
Selamünaleyküm.
Ya sıkma alanı şimdi.
Selamünaleyküm.
İkisi de çok tutuyor. Tamam. Ne yapalım?
Aleykümselam.
Mi yapalım?
He, ben kulaklık çıkardıydım ya.
Gideriz ya arabayla marabayla. Boş ver bir daha dönmeyelim. Ya da bir yere atlarız sonra gideriz.
İkisi de olur.
Ya bu klasik yorum ayarladım her zaman kabinde başlatıyorum ben bunu.
Prison
Niye böyle yapıyorum?
Prison Lipovka Mansiyon üçlüsünü atlayalım. Oradan araba bulup gideriz.
Size hemen araba bulayım.
Loot yaparız.
O zaman seni takip edelim.
Şurada araba var.
Tamam. İki Lipovka'ya atlasın.
Ya da yaz.
Bir Prison, bir mansiyon.
Mi takip edelim?
Loot yapıp gidelim abi.
Direkt
Oraya bizden önce giderler.
direkt arabayla gitmeyelim şuradan.
Doğru abi oraya. Yolda ölürüz sonra.
Yol sağ.
Loot yapalım. Onlar biraz birbirini yesin.
Lipovka'dan da gitsin.
Arkadan gidip vururuz onları.
Takip ediyor musun oğlum? Ben istek atsanız ya 4 numarayı takip ediyorum şu an. Şimdi çıkmıyor.
Ayrılmanız lazım benden ama.
Biz seninle ayrılmayız Volkan.
Ben mansiyona gideceğim. Siz Prison Lipovka yapın.
Ben mansiyonun arkasına araba bakacağım.
Burada araba çıkmıyor kanka. Şurada olabilir.
Marked a location.
Ben oraya iniyorum. O
Bir de
Marked a
evlere bakıp aşağıda
Prison önünde.
location.
bir tane araba var ama buggy var burada. Böyle 3 kişi.
Ben de biri geliyor sandım.
Bende şey var. Ben onunla gelirim. Dur gel.
Ya o zaman direkt gidelim bu. Şurada buggy alalım, direkt gidelim.
Kask yeleğim de var. Silah da buldum. Ben tamam.
Bende yelek yok, bir kask buldum. Buradan mermi alayım. Bende de kask var, yelek yok. Burası da alanda kaldı. Ölen gelecek oraya.
Güzel güzel. Evet.
4 numara gitmiş ya lan direkt oraya.
Oo.
Nasıl gitti o?
Kastı yalnız bura. Buraya bir yere atlayacak galiba. Nereye atlayacak lan ya? Ben de geliyorum.
4 numara boş mu orası be? Var mı, kalabalık mı?
Boş abi tekel.
Allah Allah. Belki kimse atlayamadık etkinliğe. Ölüp de gelen de olamıyor.
Belki de.
Herkes sağa sola atladı. Dur şuradan gel.
Alanda bile orası. Alanın ortası sayılır hatta. Biraz yanmadan uzak geçeyim de.
Şu an hala kimse yok. Biri uçarak geliyor. Geldi bu, ay, bu dışarıda.
Lan
Bizim geldiğimiz yerden. İki kişiler. Allah.
süpürgenin benzini varmış bu süpürgenin.
Ben yakalandım.
Help! Watch out!
Bu canları az ama dışarıdalar.
Bunlar nasıl takım lan?
Canları az.
Bunlar nasıl arkamda?
Bot bile olabilirler. İki kişi birden bastılar ya.
Direkt iki kişi üstüme oynadılar ki süpürgeyle gelip amına koyayım. Yelek de yok ki. Bir mermiye düştük ama. Uçak değil mi? Oraya geldim zaten ya geri.
Kalkması var ki Hakan abinin. İçerideydi ya.
Ya nasıl geldi süpürgeyle ama tüm.
Var mı adam içeride? Onun sikim arabayı nereye soktum? Adam geldi. 4 numarayı oynuyor. Geldik kanka. Oyna.
Help!
Ne yapıyorsun oğlum? Hmm. Kalkan mı açtı o adam? Ne yaptı öyle? Al 3x attım kanka sana.
Gene biri geldi amına koyayım benim olduğum yere ya. Gene süpürgeyle uçarak geldiler.
Biri geldi. 4 gözüküyor bura. Hakan bekle.
Süpürgeyle biri geldi dışarıda.
Abi bekle. Sendeyim abi. Geldim.
Bu niye düşmüyor? Dışarıda dışarıda.
Bot mu?
Yok süpürgeyle geldi.
Hı, tamam.
Botlar
Abi botlar da süpürgeyle geliyor.
bir daha geldi süpürgeyle. Geliyor mu?
O gerçek.
Şirin.
Allah Allah o da bot.
Botlar süpürge kullanıyor mu?
Hmm, kullanıyor kullanıyor. 5 oldu. Ne biri var. Bot oyunu mu lan bu? Rütbesiz mi girdik biz ya?
Aynı benim öldüğüm yerden geldi.
Aa, rütbeli.
Ya sen misin?
Yo, bir çıtır bekle istiyorsan. Bir kişi var bu. İki mi? Üst balkon mu? Geldim sesten. Aynı adam. Aynı adam az önceki vurduğunuz.
Evet, beni ilk vuran. Değil mi? Evet. Ölüp direkt buraya geldi ya. Uçarak.
Enteresan.
Ölünce direkt buraya uçuyor ya. Ben de öldüm bak buraya geldim. Aynen öyle bir şey.
Açıyorum haritayı.
I got supplies.
Hiçbir şey almıyor benimki. Ne oldu? Baga mı girdim amına?
Ahan topunu almayacağım ya. Çok yer kaplıyor. 5 oldu gene. Gene 5 oldu. Ha. Bilmiyorum, sesi duymuyorum hiç. Hiç ses vermediler şu an. 7 oldu oha.
9 oldu.
Marked a location.
9 oldu ha.
Arka dedi.
Geldim İbo. İbo burada adam var önümde.
Volkan bir canı var onun.
Aha, benim canım bir, o yüzden piklemedim.
Ben bayağı vurdum da düşmedi. Bir daha geldi.
I got supplies.
Ayak sesi. Yok, ayak sesi duydum sandım değilmiş.
I got supplies.
Daha çok gelen olur dışarıdan ya. Nasıl ölüm hakkı var diye. Ölmeyenler gelir.
Çantada niye böyle yer yok amına koyayım? Çıkalım mı ya buradan?
Bakalım burada araba var.
Market falan yapalım. Ben buraya bir yere araba soktum anasını, uçarak te buraya geldim.
Marked a vehicle.
Burada var araba ama.
Evet, bu araba burada kalmış. Kaç kaldı?
40.
Fena değil. Gazot market yapalım ya.
Toki dolu, haberiniz olsun.
Yok kanka, orayla işimiz yok bizim. Çok kullanmıyoruz.
Toki de bizim için. <clears throat> Toki son alana kalana kadar biz oraya oynamıyoruz.
Ben dedim denizden geçecek herhalde.
Bir kere de bu köprüyü kullanalım abi. Hep diğer köprü. Biraz da üçüncü köprü Yavuz Sultan. Aa, çatışma
Watch out!
Drop da attı.
sesi.
4 numara sıktı ya.
Ha, bilmiyorum, çatışma sesi geldi sanki.
4 sıktı 4. 4 yakın ya. 4 sıktı yakın ya. Silah sesi geldi. Türkiye çatışıyor. Kapılar hiç açılmamış ya.
Numara alsak.
Bu 5 param var mı lan?
Gel atayım abi, bende var. Hı, bıraktım. Ne alacağım bir tane.
Tamam aldım. İhtiyacım kalmadı.
Bu ne bokuma yarıyor? Dur bakayım, açayım bir şurada. Belki güzel bir şey verir. 6x verdi isteyen var.
Lootumuz çok iyi ya. Şu an. Tam ölüme hazırız.
Evet.
Ya Toki Skull'la Toki'ye çatışıyor. Skull'la Toki'ye çatışıyor.
Ananı sikeyim. Adam mı var? Adam mı var orada? Hangi evin?
Ağacın orada.
Ben hala görmedim. Gördüm.
Yanları az ha.
Bombayı kim attı?
Ben atmadım.
Biri bomba atıyor bana ha.
Gene onlar bak beni vuranlar ha bunlar. İlk vuranlar.
Evet.
Layla 45.
Watch out!
Tepe 2 kaldı.
Oha.
Tamam, onu çektim.
Oğlum bunlar ne vuruyor lan? Aynı Rozhok Tepe'deler ya.
Aynı tepedeler. Geldi bir tanesi yakın.
Help!
Bir tanesi yakınıma geldi.
Ben kendimi kurtarıyorum.
Help!
Bunlar ayrı takım ha.
Bunlar fena vuruyor yalnız ha.
İki ayrı takım var. Tamam.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Niye çıkmıyor buraya?
İyi sıkıyorlar ya.
Sana mı sıkıyor onları bu?
I'm recalling a teammate.
Kaç kişiler?
İki gördüm ben ama başkası oynuyor.
Thanks.
İki var da çok fena sıkıyorlar ya.
Hakan oradaysan ben oynayayım mı şunlara bir?
Oyna, ben buradayım.
Tamam.
Help!
Oo bu felaket vuruyor ha. Normal vurmuyor.
Felaket vuruyor. Yok yok, normal vurmuyor. Benim kaskım ağzına sıçtı ama kask bırakmadı bende.
I'm recalling a teammate.
Oo, bunda bir şey değil mi? Oto nişan falan olabilir ha.
Thanks.
Hiç normal vurmuyorlar ya.
Abartmıyorum. Abartmıyorum, otonişan falan olabilir. Biz onunla o mesafeden vuramaz öyle.
Ve direkt kaska vuruyor yani. Benim kask sıfırlandı.
Ya ben o loot'u nasıl alacağım ki? Bu evleri oynadım da o loot'u nasıl alacağım ben? Kime sıkıyor bu ya?
Baygın verirsek direkt rushlayalım. Ha şurada bir tanesi.
Birilerine sıkıyor bu ama.
Watch out!
Evet, arkayla çatışıyorum. Benim ta orada bir tanesi. Ağacın arkasındaki tepeye geçti.
Loot'umu almam lazım ya.
Volkan bakmıyorlar şu an. Arkayla çatışıyorlar galiba.
Ben alacağım abi 2 dakika.
Bilmiyorum da. Bak şu tepedeydi bir tanesi.
Watch out!
Oha kask yeleği almış ya bu. Ne de patladı.
Marked a location.
Onlar kim?
Bir de bizonla vuruyor. Hayvan gibi yerden bizonla vuruyor bir de orayı.
Evet ya bizonla oradan vurması çok normal değil.
Hayvan.
O biri geldi. Arkaya biri geldi.
Watch out!
Buraya biri geldi işaretime.
Evet, biri uçtu.
Burada adam var.
Watch out!
Hakan abi sana uçtu.
Sesini duydum, biri uçtu. Volkan nereye uçtuğunu görmedim, uçma sesi geldi.
Göremedim. Ya hangar içine uçmuş olabilir.
Ben de göremedim. Sesi duydum ama
Sen neredesin İbo? İbo sen çok terste kaldın ya. Burada burada Hakan abi.
geliyorum, bekle.
İçeride.
Hangarda değil mi? Bir daha geliyorlar İbo.
Hı hı.
Volkan benim tarafımdan da geliyor biri. Eve doğru dikkatli. Bu düştü. Aa, ikilermiş.
Sana oynayacak abi bu.
Bunlar düştü iki de.
Bekliyorum. Sana oynamasını bekliyorum.
Oo, burası kalabalık.
Hangar içinde.
Hayır, mavi evde de var sanki.
Evet.
Tarafta da biri var.
Abi canı çok az onun. İkiler. Çok iyisin. Bu onlar, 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 onlar.
Bu düştü de bir kişi daha var.
Abi çekmen lazım onları. Kaldırmaları var.
Senin öndekini çekmemiz lazım. Tamam. Bunu çekelim. Nereye gitti o?
Diğerinin de kaldırması var. Önünde.
Tamam çektim.
Bunlar nasıl buraya geldi lan? Bizi tepede vuran bunlar. Biz onunla
Arkadan geldiler bir daha.
hayvan gibi durduk burada.
Bakalım bir cam basacağım aga. Cam basayım
Bizim adamlar çatışıyor abi, gidelim mi?
ya. Gideceğim de cam basayım gidelim. Neredesin İbo sen? İbo.
Adam geldi.
İbo'ya doğru oynuyor.
Tamam.
İbo ne tarafında adam? Çık çık. Çık çık arkaya doğru çık. Çık burası çok kalabalık.
Buna biri uçtu. Kim uçtu?
Ben değil. 4 numaranın önünde de birileri var ya.
Evet. Alan dışı kaldık lan.
İbo mavi eve, pembe eve. Şu evin çatısına geçtiler.
Watch out!
Bu evin çatısına gitti biri. Pembe evin çatısına, şunun çatısına.
Marked a location.
Şurada mı abi?
Evet. Evet, o evin çatısına doğru uçtu balonla. Ya arkasında ya çatısında dikkat edin.
Hı.
Balonla yeni uçtu oraya daha yeni. Niye içine girdi?
Watch out!
Hangi ağaçtı bu? Çıkmadı ki.
Evet, çatıda bu sıktı bana.
Watch out!
Ta en arkada. Tam onlar buraya geçtiler işte bu.
Watch out!
Bunlar buraya uçuyorlar yavaş yavaş. Takım onlar.
Çatıda
Watch out!
arkası da var. 4 numaranın işaretledi.
Help!
Ne alaka lan?
Nere vurdu 4 numara? Tamam, onu vurdu.
4 numaraya vuranı vurdu da.
4 numarayı vuran.
Watch out!
Bu ağaçta kaldırmaya gelecekler onu.
Kaldırması. 4 numara seni kaldırman var mı?
İstediler.
Benim kaldırmam yok ya.
Geldi arkadaşım. Oraya bomba atmamız lazım.
Help!
Abi hayır ya. Çatı vurdu. Geçemedim oraya.
Bak bana uçtu, vurman lazım burada.
Watch out!
Görmüyorum ki Volkan evin arasına düştü.
Çekti Vay orospu evladı. Nasıl hemen vurup çekti ya. Anasını sikeyim oğlum. Geri oraya gidecek. Amına kodum ya. Amına kodum çocuğuna bomba atayım diye. Bunlar kaldırdı birbirini. Çok ballısınız ya. Kur'an çarpsın çok ballısınız ya.
4 numara alt kata insene. Merdivene gel aga. Ya o sana uçana da vurdum havadayken ha. Var var, hepsi ayakta dayı bu. Bizim Rozhok Tepe'ye doğru çıkmamız lazım ya. Uçuyorlar. Rozhok Tepe'ye uçtu onlar da. Hangi eve uçtu bu? Sol mu sağ mı?
Watch out!
İbo arkadayım ben. Aramızdaki evde yok değil mi kimse? Oo sol var. İbo sol da var. Daha şurada var. Bak şurada çatışıyorlar İbo.
Marked an airdrop.
Vurdular lan bunu. Mermi niye gitmiyor lan buraya? Aa drop'un oradalar ya. Şuradalar.
Watch out!
Ben 89 kişiler var. İbo 30 saniye var. Alana gitmemiz lazım. Bu alan can yakar. <clears throat> Bak bence arkası oynayalım, alana geçecek zaten. Bak, biz arkaya şu tarafa doğru oynayalım.
Watch out! Watch out!
Gelin çıkalım bu tarafa doğru.
Burada da birileri vardı.
Help!
Nasıl siktim pusmuş oraya.
İbo. İbo buraları. İbo arka evler dolu.
Ben de bayağı vurdum da iki kişiler bunlar. Tek kişi değil, iki kişi.
Şu evler dolu.
Watch out! Watch out! Watch out!
Ha, bak şu ev de dolu İbo. Şu eve dikkat etsin. Burada bir kişi daha vardı ya. Bir tane kırmızı vurdular mı acaba? Oldu.
Watch out!
Ne? Bu bir dakika silah değiştireceğim. Biraz silah değiştireceğim. Bu gene alan böyle. Soldan gidebilir miyiz bu? Ha bak Gürseller geçmiş. Geçmiş geçmiş Gürseller geçmiş, bak çatışıyorlar. Drop'un oradalar, evet tepedeler. Sağdan geçmişler ya. Vardı ama bilmiyorum hala buradalar mı? Ben uçtum ben. Bu alana bir tek en yakın. Bu drop'ta araba var.